Sevgili dostlar merhaba. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Bugünkü konumuz ne? Bana gerek Instagram'da gerek buradaki bazı yorumlarda sık sık sorduğunuz bir belgeseli konuşmak istiyorum aslında. Netflix'te işte büyük kıyamet veya sel kıyameti veya sonrası olarak yayınlanan Türkçe'de Kadim Uygarlıkların izinde veya Kadim Uygarlıklar Belgeseli diye geçen arkadaşın adı Graham Hancock ya da Hancock isminde bir gazetecinin Netflix için düzenlediği, aslında çektiği, hazırladığı belgeseller serisini konuşmak istiyorum. Yani tek tek bölümleri konuşamayacağım ama bunlara dair bu gerçeklik payı veya arkeolojideki yansıması nedir biraz bunu anlatmak istiyorum. Tabii bunları dinlemeden önce abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın lütfen. Şimdi bu adamın anlattığı şeyler doğru mu? Yani dünyada Göbeklitepe kültüründen önce veya Mısır piramitlerinden önce dünyaya hakim çok gelişkin bir uygarlık var mıydı? Ve bu uygarlık büyük bir felaketten sonra yok olup gitti. Yerine bu uygarlıklardan arta kalan torunlar küçük küçük şeyler inşa etmeye başladılar. Bunu tartışmak gerekiyor. Bunu anlatmak gerekiyor. Gelin ben bu belgesel dizilerini bir açayım. Şurada bölümlere bakıyorum. Birinci sezona bakayım. Kargaşa zamanı hayatta kalanlar, bir zamanlar bir sel olmuş, Sirius yükseliyor, boğulmuş bir dünyanın hayaletleri, bilgelerin mirası, Amerika kıtasının kayıp uygarlığı, ölümcül bir kış, afet ve yeniden doğuş gibi başlıklarla bir sürü yer hakkında bize içerikler üretmiş. Yalnız bu içeriklerde şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu içeriklerin hiçbirinde Graham abimiz gidip kazı alanındaki arkeologların vermiş olduğu bilgilerle hareket etmiyor. Kendisi sadece Göbekli Tepe'yi ziyaret ederken Karahan Tepe'ye geçiyor. Burada Necmi abiyle, Profesör Doktor Necmi Karul'la görüşüyor. Necmi Hoca'nın söylediği her şey alana yönelik ve kazıların yeni başladığı bir dönemde burayı ziyaret etmiş. Kendi teorilerine dair hocaya zaten soru sormuyor. Hocadan da böyle bir yanıt almıyor. Ama sadece kazının başkanıyla orada bir poz veriyor. Sonra müzeye gidiyor ve müzede monolitlerin üzerindeki şekiller üzerinden uzay bağlantısı yapıyor, yıldız kümeleri bağlantısı yapıyor ve yanındaki bir adamla oturup güneş tutulmalarını konuşuyor, güneşi, ayı, yıldızları falan. Kendileri Göbekli Tepe'yi bir kültür olarak değil, yek bir tane biricik, ünik olarak ele alıp buranın aslında bir tapınma ile ilgili bir alan olmadığı, bir işaret veya bir şeyi anlatma kaygısı güttüğünü söylüyor. Ve aynı birey buradaki alanda belirli yapıların aynı şekilde 3 aşağı 5 yukarı aynı şekilde yapılan 20 kere tekrarlandığını, bu sürecin 3000 yıl boyunca da devam ettiğini söylemesine rağmen.
Bunun altını hiçbir şekilde temellendirmiyor. Veya gidiyor Endonezya'da bir yer araştırıyor. Biliyorsunuz volkanik patlamalar neticesinde birçok ilginç geometrik şekil ortaya çıkabiliyor. Bunların bir tanesi yakın zamanda Urfa-Mardin yolunda yol genişletme çalışmaları diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa ya da Urfa-Antep yolu da olabilir. Suruç yol güzergahında ama ben Mardin diye hatırlıyorum. Yol yapımı aşaması çalışma sırasında bazalt sütunlar çıktı. Yani böyle bildiğiniz elle yapılmış gibi duran bazalt sütunlar çıktı. Bunlar jeolojik ve jeomorfolojik olarak çok net açıklanabilen şeyler. Endonezya'da bir yere gidiyor. Bununla ilgili çalışma yapıyor. Kazının sahipleri, alanın sahipleri diyor ki burası 1600'lere falan tarihleniyor. Yani binlere tarihleniyor. Kendisi gidiyor bir jeomorfoloji mühendisi getiriyor. Yerin röntgenlerini çekiyor. En alt katta 7000 yıl önce bir kültür tabakasının olduğunu söylüyor ve üstteki tabakanın da 1700'lere tarihlendiğini veya binlere tarihlendiğini söylüyor ve bunun aslında 7000 yıllık bir süreci temsil ettiğini söylüyor. Şimdi bu büyük bir handikap. Bunu söyleyen bireyin arkeolojiden bir kere haberi yok. Yani höyüklerde en alt tabakanın 5. bin, 6. binle tarihlenmesi, o 5. bine tarihlenen kültürü en üstteki 1. bine tarihlenen veya 5 milattan önce 1. bine tarihlenen kültürle birleştirmez. Yani bunun bir şeyi yok, mantıksal bir, reel bir bağlantısı yoktur arkadaşlar. Yani Neolitik bir kültür orada vardır. Oradaki insanların hepsi bir hastalıkta ölmüş olabilir. Hiatus dönemi vardır. 1000 yıl, 2000 yıl, 500 yıl neyse. Sonra başka bir kültür gelip aynı yerde yerleşmiş olabilir. Çünkü orada yerleşmenin bir mantığı vardır. Suya yakındır, tarım arasına yakındır, vahşi hayvanlardan daha korunaklıdır ve daha önce yerleşme maruz kaldığı için yerden yükselmiştir. Bir korunaklı alan sağlamaktadır. Eğer bu mantıkla giderseniz İstanbulluların tamamının halen efendime söyleyeyim Bizanslı olması gerekiyordu. Yani bizim İstanbul'da şu anda Ermeni, Kürt, efendime söyleyeyim Çerkez, Laz hiç kimseyi kabul etmememiz lazımdı. Ve İstanbul'da şu anda yapılan Diyarbakır'ın kaburga dolmasını, Mardin'in kebabını, Urfa'nın lahmacununu, Antep'in lahmacununu, kebabını yine Bizans kültürü olarak görmemiz lazımdı ve Bizansların bugüne kadar taşıdığını söylememiz gerekiyordu. Bir yerdeki yerleşim silsilesinin kesintisiz devam etmesi 5000 yıl önce yaşamış bir kültürü 5000 yıl sonra yaşamış bir etnisiteyle bağlamaz veya oradaki yapılarla bağlamaz. Yani şu anda Nusaybin Nisibis Höyük'te inşa edilen betonarme evleri siz milattan sonra 3. bin yılda kazı yaptığınızı düşünün. Nusaybin Nisibis taraflarında, Mehlakanika, Zeynel Abidin Mahallesi taraflarında falan betonarme binalar bulacaksınız.
5 katlı, 3 katlı, 2 katlı. Sondaj yapacaksınız. Aşağıda M.Ö. 5. bin yıla tarihlenen Halaf dönemi de eserler bulacaksınız. Ve diyeceksiniz ki bu beton binaları yapanlar 5000 yıl önce buradaydı ve 5000 yıldır bu binaları yapıyorlar. Bu gördüğümüz milattan sonra 21. yüzyılda gördüğümüz beton binalar 5000 yıl önce de vardı. Bu adamın bize tam olarak söylediği şey bu. En üst tabakada gördüğü şeyi en alt tabakada bir yerle bağlıyor. Mesela geçen bir tane daha izledim. Amerika kıtasında geziyor ve Yılan Höyük diye bir alanı dolaşmaya çalışıyor. Maille başvuruyor. Bu adamı daha önce tanıdıkları için buradaki hafirler, kazıcılar vesaire diyor ki senin buraya yaklaşımınla bizim buraya bakışımız ve bilimsel veriler birbirini tutmuyor abicim. Ve sen buraya geldiğinde asparagas haber yapacağından biz seni bu alana sokmayacağız. Sokmuyorlar. Ve bu adam da cümleye, belgesele başlarken şey diyor zaten. Birçok arkeolojik yerin girişinde yazıldığı o arkeolojik bilgiler gibi bu höyük ile ilgili yazılan bilgiler de yanlıştır. Böyle bir bakış açısı olabilir mi? Yani siz yıllarca orada çalışmış, laboratuvar verileri olan, efendime söyleyeyim, bilimsel birçok veri ve raporla ispatlanmış olan her şeyi sadece size öyle gelmiyor diye yanlış deyip belgesel çekip insanların önüne sunabiliyorsunuz. Bu pervasızlık her şeyden önce. Ve öyle bir anlatımı var ki bu adamın, sanki dünyadaki Latin Amerika'dan Kuzey Amerika'ya, Japonya'dan Endonezya'ya, Sibirya'dan Türkiye'ye, Irak'tan Ürdün'e, İsrail'e, Mısır'a, dünyadaki tüm arkeologlar Illuminati gibi bir tarikata, bir şeye, organizasyona mensuplar ve bu insanlar birbirlerine yemin etmişler. Dünyada daha önce var olmuş bir medeniyetle ilgili hiçbir bilgi vermeyeceğiz arkadaşlar. Aman ha, sıkı, safları sıkı tutun. Bu medeniyete dair kimseye bir şey söylemeyelim. Hele bizim zamanımız geçsin, bizden sonraki arkeologlar da aynı şeyi söylerim, saklamaya devam edin. Böyle bir şey yok. Bu bir kere arkeoloji ve bilimi karalayan bir belgeseller dizisi. İkincisinde nasıl bir anlam çıkıyor bunu söylediği? Arkeologlar elde ettikleri verileri doğru bir şekilde analiz etmekten aciz, aptal insanlar grubu olarak gösteriliyor. Yani bizim hiçbir zekamız yok. Biz gördüğümüzü, kazdığımızı anlamıyoruz. Graham abi gelecek, kendisi bir gazeteci olarak, arkeoloji disiplininden hiçbir şekilde haberi olmayan bir gazeteci olarak gelecek. Kendisi bir bakışta hepsini çözecek, gidecek. Bakın şimdi size yaptığım konuşmanın içerisinden Arkeologlar geri zekalıdır, aptaldır cümlesini tek çıkarırsanız ama kontekstin içinde bu adamın bizi öyle gördüğü şeklini görmezden sadece bu kelimeyi çıkarıp kullanırsanız Mesut Alp'in böyle bir cümle sarf ettiğini ve bunun üzerinden konuşmamın tamamını insanlar dinlemeden bir yargı oluşturabilirsiniz. Bunu başarabilirsiniz. Yani bunun çok güzel örnekleri var. Mısır'da birisini öldürüyor. Kiralık katilin biri diyor niye öldürdün diyor da Allah hakaret eden bir kitap yazmıştı. Soruyorlar bu kitabı okudun mu? Hayır diyor, okumadım. Ama Allah hakaret ettiği söyleniyordu. Bu kadar basit. Bu birey, bu zat muhterem Göbekli Tepe'ye gittiğinde Göbekli Tepe'deki bir yapı üzerinden bir kültürün tamamını, bakın bir kültürün tamamını oraya endeksleyip oraya kurban ederek bize sunuyor. Göbekli Tepe onun dediği şekilde olsaydı bu şu anda taş tepeler diye, ki bunun videosunu yapmıştık daha önce. Taş tepeler olarak zikrettiğimiz o 12 tane, 10-12 tane yerleşim yeri ve sürdürülen kazıların hiçbirinin olmaması ve anlamsız olması gerekiyordu. Kendisi bize diyor ki kadim bir uygarlık vardı, gelişmiş bir medeniyet vardı. Bu medeniyet tüm dünyayı domine etmişti ve çok gelişkindi. Bir sel felaketi gerçekleşti dünyanın her yerinde. Kendisinin bahsettiği şeye göre de buzul çağından önceki bu doğruluk payı var. Sular 120 metre daha aşağıdaydı. Gitgide yükselerek insanlar daha önce yerleşik olarak bulundukları birçok kıta sahanlığı şu anda sular altında. Bu doğru. Yani bazı bölgeler su altında kaldı. Neyse devam edelim. Diyor ki bu medeniyetten sonra yok oldular. Ve sonra sıfırdan başlayıp tekrar bir şeyler inşa ettiler. Birkaç tane soru sormak lazım. Bunlar çok gelişkin bir uygarlıksa deniz seviyesinin yükselmesi bu medeniyeti nasıl yok edebilir? Yani bunlar suyla baş edemiyor mu? Bu kadar gelişkinler. Velev ki baş edemediler, boğuldular. Birdenbire de sular yükseldi ki böyle değil. Sümerlerle ilgili videolarımıza bakarsanız Sümerleri kökeniyle ilgili işte güneyden geldikleri, suların yükselmesiyle yukarı doğru bir hareketliliklerinin olduğu vesaire vesaire. Yani bunların hepsini anlatmıştık. Birdenbire olmuyor. Velev ki birdenbire gerçekleşti. Bunlar medeniyetleri bunlara el vermedi kendilerini kurtaracak. Tekrardan sıfırdan başlamaları gerekti. Arkadaşlar bu kadar gelişkin bir medeniyet niye tekrar Paleolitik'ten başlasın? Yani hiç mi kimse bunu sormuyor? Veya 2 milyon yıl önce yapılmış bir aleti milattan önce 18. bin yıla kadar gelişimini takip ettiğimiz bir süreci neyle, nasıl yadsıyarak bugüne geleceğiz? Diyor ki Göbekli Tepe avcı toplayıcılar bir sabah kalktılar, hadi Göbekli Tepe'yi inşa edelim dediler. Böyle bir şey ancak onun söyleyebileceği bir cümledir. Bir bilimsel ahlaka sahip bir arkeoloğun söyleyebileceği bir şey değildir. Göbekli Tepe bir şeyin başıysa on binlerce yıllık bir sürecin de sonucudur. Bir birikimin sonucudur.
Bir izdir on binlerce yıl sonra karşımıza çıkan. Göbekli Tepe'nin hemen öncesinde, 1000 yıl öncesine baktığınızda Mardin'in Dargeçit ilçesindeki Boncuklu tarlada siz dikili taş kültünü görmeye başlıyorsunuz. 1000 yıl önce. Ama neyle görüyorsunuz? 4 tane eşit, efendime söyleyeyim, üstünde hiçbir şeklin olmadığı bir kültürle görüyorsunuz. Daha eskiye gittiğinizde taşları üst üste koyarak bireylerin bunu yaptığını görüyorsunuz. Daha öncesine gittiğinizde mağara resimleri görüyorsunuz. Yani insanlar önce boyadan bir yapı malzemesi, bir dekoratif malzeme elde ettiler. Mağaraların duvarlarına yaptılar. Kendi bedenlerine çizdiler. Büyük bir ihtimalle Göbekli Tepe'de biz monolitleri bireyler olarak kabul edeceksek, sizin Göbekli Tepe'de o taşların üstüne resmedilmiş gördüğünüz hayvanların birçoğunu biz önce kendi bedenlerimiz üzerine nakşettik. Daha sonra bu dövmeler olarak, kalıcı dövmeler olarak günümüze kadar devam etti. Urfa'ya, Mardin'e, Kızıltepe'ye, Deri'ye gidin. Oradaki kadınların ellerinde ve yüzlerinde, göğüslerinde işledikleri desenleri Halaf kültüründeki çanak çömleklerde görürsünüz. Evlerinizde hiç dikkatinizi çekmeyen kilimlerin üstünde de görürsünüz. Kültür bir bütün olarak ele alınmalıdır. Siz bu kültür içerisinde sadece benim halamın çenesine yapmış olduğu dövmeyi dak deriz biz. Dövmeyi görüp sadece bu dövme üzerinden halamı ele alırsanız halamı uzaylı yapabilirsiniz. Bu mümkündür. Sizin yorumlamanızla ilgili bir şeydir ama bunun temelleri ne kadardır? Neyle temellendiriyorsunuz? Bu esastır arkadaşlar. Bu arkadaşımızın çektiği belgesellerin tamamı belli bazı bilimsel veriler vererek o alanlarla ilgili yapılmış olan çalışmaların hepsini reddederek bence diye cümleye başlayarak size sattığı bir uydurma asparagas belgeseller dizisi. Ciddi anlamda sallıyor yani. Ben bu kadar rahat, bu kadar fütursuzca, bu kadar pervasızca sallayan bir adam görmedim. Diyeceksiniz ki nasıl bunu yapabiliyor? Çok rahat. Eğer siz arkeolog veya bir bilim insanıysanız, kendi alanınız, branşınız, dalınızla ilgili bir cümle sarf edecekseniz veya bir makale, bir video yapacaksanız, benim bugüne kadar yaptığım gibi bunları çapraz farklı okumalarla, hakemli dergilerle, makalelerle, o kazı alanının veya o laboratuvardaki çalışan bireyin röportajlarına, söylemlerine, kendisiyle birebir iletişime girerek bazı şeyleri ortaya koyarsınız. Bunun üzerinden bir içerik üretir, insanlara verirsiniz. Ama sizin böyle bilimsel bir kaygınız yoksa istediğinizi söyleyebilirsiniz. Sınırınız yok. Her şeye inanabilir karşınızdaki. Siz bana göre deyip başlayıp cümleye giriyorsunuz. Birkaç tane de süslü püslü veri ortaya koyuyorsunuz. Karşınızdaki buna inanıyor. Ve unutmayın, Netflix bilimsel hakemli bir kanal veya bir dergi değil. İnsanların izlenme oranı üzerinden programlarını puanlayan, buna göre de içerikleri tekrar çekip çekmemeye karar veren bir şirket, bir kapital şirket.
Bu adamın çektiği belgeseller de çok insanların duymak istediği şeyler olduğu için ikinci dizisini de çekmişler. Mesela büyük bir tufandan bahsediyor, aniden gerçekleşmiş olan. Arkadaşlar oturup hesaplandı bunlar. Dünyada her tarafı sular altında bırakabilecek su potansiyeli yeraltı yerüstü suların tamamını toplasanız yetmiyor. Yani Everest'in tepesine kadar siz bir yeri sular altında bırakamıyorsunuz. Diyelim ki dışarıdan bir meteorla bir buzul dünyaya çarpmış olsun. O buzulun erimesiyle sular yükselsin. Bu da bir teori. Ama bilim insanları şunu da hesaplıyorlar. O buzul kütlesinin dünyaya çarpması 12 milyon ton TNT bombası eşdeğerinde bir patlamaya neden olacak. Büyük bir ihtimalle bu patlamadan dolayı zaten öleceğiz. Hayat bitecek. Yani bunu anlatacak insan kalmaz. Bunu da bir yana bırakıyorum. 1200-1300, kim bazı kaynaklarda 10 binleri falan söylüyor ama 1200-1300 santigrat derece düzeyinde bir ısı ortaya çıkacak ve bu ısı dünyaya yayılacak. Yıllarca gökyüzünü göremeyeceğiz falan. Yani bu tufanın gerçekleşebilmesi için. Tufanın gerçekleşebilmesi için ihtiyaç duyduğumuz suyun uzaydan gelmesi dünyayı yok edecek bir potansiyele sahip. Yani diyeceksiniz ki peki dünyanın her yerinde bu hikayeler neden böyle anlatılıyor? Çünkü sürekli bir tufan mitosu üzerinden gidiyor ve buzul çağı üzerinden gidiyor. Bu arada Göbekli Tepe'ye kalkıp Ege'deki bazı ada yerleşimleriyle ve kültürleriyle de birleştirmeye çalışıyor. Aradaki 6000 yılı görmezden gelerek. Yani çok enteresan. Arkadaşlar unutmayın, mitolojik hikayeler belli bir yerde efendime söyleyeyim jeolojik zamanların baskısıyla belli bir yere sıkışmış olan insan toplulukların bir kuluçka döneminden çıkmış olabilir. Yani insanlar Asya'dan veya Afrika'dan veya Orta Doğu'da belli daralmış o orta kuşakta belli bir alanda yaşadıklarında ve bunların başına bazı deneyimler geldiğinde bunlar küçük çapta olabilir. Ve o dar alandan dışa doğru göç etmeye başladıklarında bu hikayeleri yanlarına alıp götürdüler ama çok basit, çok temel özelliklerle sular çok oldu, insanlar öldü gibi bir hikayeyle yanlarına alıp götürdüler. Bu insanlar yerleştikleri yerlerde iklime, coğrafyaya ve gereksinimlerine göre bu olayı genişletip kurumsallaştılar. Yani biz 1872'ye kadar tufan mitosunu sadece şeyden biliyorduk. Tek tanrılı monoteist dinlerden, eski Ahit'ten biliyorduk. 1872'de British Museum dedi ki bu böyle değil. Mezopotamya'da bundan binlerce yıl öncesinde aynı hikaye anlatılıyor. Antropolojik çalışmalar gelişince dünyanın dört bir yanında bu hikayenin anlatıldığını gördük. Belli ki insanlar arkaik çağda böyle suların yükselmesiyle ilgili bir deneyime sahipler. Ama bu deneyim uçan, ışınlamayı bilen, uzayda yolculuk yapan bir uygarlığın yok olmasına vesile olan bir deneyim değil. Suların yükselmesi ve insanların konfor alanı tehdit edecek bir boyuta gelmesiyle ilgili bir şey.
Ve tekrar söylüyorum, kendiniz mantıkla düşünün. Bu kadar gelişkin bir uygarlık yok edilip sıfırdan tekrar paleolitik, tabiri caizse taş çağından başlayarak mı medeniyeti inşa edecek? Hiç mi bilgi birikimi, hiç mi bir filozofi, bir şey aktarmayacak? İcatlar bilgisi aktarmayacak? Ve o kadar saçmalıyor ki birçok belgeselde, yani artık daha fazla söyleyemeyeceğim. Yani sürede çok uzadı. Özetle arkadaşlar, Üfürükten Teyyare, Selam Söyle O Yere belgeseller dizisi olan Kadim Uygarlıkların izinde <clears throat> bir bireyin kendi fantazi ve iç dünyası ile ilgili olan belgeseller dizisidir. Bir şey size sunulduğunda bu neyle ilgili olursa olsun, politik, siyasi politik, arkeolojik, sosyolojik, ekonomik, iktisadi, aklınıza ne gelirse, psikolojik, ne ile size sunuluyorsa sunulsun, lütfen kendiniz bunu bir süzgeçten geçirin. Bir bakın, interneti bir araştırın, bir kitap karıştırın ama internetteki her bilgiye de değil. Hakemli bir dergiye bakın ya da bir onaydan geçmiş, bir süzgeçten geçmiş bir bilgi olup olmadığına, onun akademik bir kimliğinin olup olmadığına bakın. Yani Asur tarihi incelediğinizde Süleyman Sarıceket adında bir arkadaş, işte halk eğitimde yıllarca öğretmenlik yapmış, öğretmen lisesi mezunu, uzun yıllar bu bölümle ilgili, bu uygarlıkla ilgili araştırmalar yapmış ve kalkıp Asurluların aslında Orta Asya'dan veya Japonya'dan gelmiş bir kültür olduğunu cil cil kitaplar yazarak anlatan bir arkadaşın kitaplarına değil. Biraz daha akademik boyutta bunu gerçekten ayağa basan cümlelerle size anlatan bireylerin yazılarını okuyun her konuda. Bu videoyu izlerken bile bana inanmayın. Açın, hem onu izleyin, sonra orayı kazan arkeoloğun raporlarını okuyun. Dünyadaki her arkeolojik kazının bir iki raporunu siz internetten bulabilirsiniz. Ve günümüzde yapay zeka sayesinde Çince'den Japonca'ya kadar her türlü makaleyi çevirip okumanız mümkün sevgili dostlar. Yani üfürükten teyyare biz selam söylemiyoruz Graham denen o yare. Yeni videolarda <laughs> görüşmek dileğiyle. Esen kalın.